Anladın değil mi evladım? Ha? Değişen pek bir şey yok. Şirket yine senin üstüne. Sadece Devran'ı aradan çıkarıyoruz. Yeni bir muhasebecimiz olacak. Kime diyorum lan?
Ha, pardon.
Evladım.
Pardon İskender Bey. <laughs> Biraz buralar çok değişmiş de onlara şey yaptım.
Değişti değişti. Sen benim söylediklerimi dinledin değil mi?
Evet dinledim. Kooperatif işine giriyoruz.
Hayırlısıyla, hayırlısıyla. O yüzden ne olur ne olmaz sen şirket sahibi olarak Devran'a ulaşabileceği bütün hesaplardan ayıklıyorsun. Bugün git bankaya hesaplarını bloke koydur.
Tamam koyduruyorum. Koydurayım koydurmasına da İskender Bey bu durumda karga, para işi falan iptal mi?
Değil evladım, değil. Sadece ortağımızı değiştiriyoruz, tamam mı? Gözüm nuru, hadi, hadi. Karga imresiz gelme dedi, geç kalacağız. Dünyanın yolu biliyorsun, hadi.
Tamam ama yine kapalı çarşı falansa ben yokum.
Tamam, tamam. Hadi oğlum göreyim seni.
Tamam. Buyurun İmre Hanım.
Sen bu telefonu yaptırdın da yaptırdığından beri takılıp duruyor. Ne yaptılar, bozdular mı, başka bir şey mi yaptılar?
Yok. Ben işlemin sonuna kadar başında bekledim. Gayet güvenilir bir şekilde yaptılar.
Cesur'un telefoncusu.
Cesur Bey'in telefoncusu. Merak etmeyin yani.
Evet.
Alo. Ha, müsait miydin?
Müsait olmaz mıyım evladım? Erman. Söyle.
Bu iş meselesiyle ilgili aradım da. Ne zaman dersen. Başlayalım.
Hay hay, arayacağım ben seni. Hadi.
Ne diyor? <laughs>
Hadi bakalım.
Ha, illegale kalkan sabah otobüsü geliyor. Seni arkaya alayım tatlım. Rahat edersin diye dedim ya. Niye şaşırıyorsunuz?
Hayrola oğlum? Ne oldu? Komisyonun elden gideceğini anlayınca aklın başına mı geldi ha?
Yok, ne alakası var komisyonla?
O zaman düş peşimden. Ben işimde gücümdeyim. Kargayla görüşeceğim. Senin de elini ayağını bu kirli işlerden çektireceğim artık.
Yani vazgeçecek benden. Senin bir lafınla.
Benim bir lafımla aldı seni, hatırlatırım. Seni o yükseklere ben çıkardım oğlum, çıkardığım gibi indirmesini de bilirim.
İndirsene ne olur. Çünkü içimden bir ses karga için benim senden daha değerli olduğumu söylüyor.
Ha, o kadar güveniyorsun yani kendine.
O kadar güvenmiyorum yani sana. O yüzden ben de geliyorum. Kargaya kendini pazarlarken arkamdan dolap çevirmediğinden emin olmam lazım.
Akıllı tabii çocuğumuz, babasını tanıyor. Sağ ol tatlım.
Rica ederim tatlım.
Kapıyı da kapatırsan.
Şarkı açalım diyorum bugün benden. Ha? Neşeli bir şeyler olsun.
<laughs> Ben de dertli şeyler olmaz zaten evladım, tarzım değil.
Budur. Başlayalım dayıcığım. Emaneti yerine ulaştıralım.
Şirket mirket anlamam, anlasam da anlamam. Bana saldırıyorsa gözünün yaşına bakamam. Adaleti sarmış kumandalı bir cinnet. Vahşeti gördüm, korkmadım. Hasar yok içimde. Ne kadar güzel, ne kadar sıcak, ne kadar yakın, o kadar uzak. Şirket mirket anlamam, anlasam da anlamam. Bana saldırıyorsa gözünün yaşına bakamam.
Evet. Sizi dinliyorum. Neymiş bana sunacağınız teklif?
Ha, ben fırsat falan sunmayacağım. Ben istifa etmeye geldim. Ne diyeyim? Ne denir? İzin alacağım. Bana müsaade.
Ya onun kafası biraz dağınık. Bakmayın siz ona. Ben şöyle izah edeyim. Şimdi...
Evet. Evet, çünkü artık benim canım sıkılmaya başladı bu işte.
Yusuf, az bakacaksın mı?
Senin canından çok sıkılacak.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Hiç, hiç.
Kuyumcuya, siyah inciye baskın yapmışlar.
Bir şey mi olmuş?
Ne diyorsun abi? Nasıl olur?
Bir şey olmuş. Ne olmuş?
Öğreneyim mi? Kapı aralığından bir şey olmaz ya. İstifa ettim zaten. Tamam tamam sakin. Dur.
Paraları almışlar. Paralar mühim değil de. Asıl telefonlara el koymuşlar.
Koyarlar tabii, esas dertleri o. Programdan vardı değil mi telefonda?
Hangi programdan? Ben kulak misafiri oldum tuvalete giderken ama ben anlarım o işlerden. O yüzden soruyorum. Yaygın kullanılanlardan mı, özel olanlardan mı? Ha, onlardan biri değilse Bravo Chat o zaman.
Sen nereden?
Okudun ya gazetede. Gösterdiği adamı. Benim asıl işim bu. Matematik, sayılar, şifreleme.
Anlıyorsun yani bu işlerden.
Evet. Tabii. Sistemi kullanan açık bir telefon ellerine geçirirlerse geçmiş olsun. Bence siz bir yurt dışı bileti bakın. Ya da özel jet falan varsa Vın Turizm. Ya da arzu ederseniz ben çözeyim. Bize de okullarda bir şeyler öğretiyorlar neticede.
Çözebilecek misin yani?
Yani bir bilgisayar varsa kendi bilgisayarıma erişirim. Bende var zaten programlar, hallederim. Ama polis benden önce başladıysa garanti veremem. Acele etmeniz lazım.
Yusuf, bu konularda böyle herkese güvenemeyiz.
Ne yapalım abi, operasyon yiyelim. Mecbur kabul edeceğiz. İyi peki. Ne lazım sana?
Bu programlardan birini kullananın telefonu, onu bilgisayara bağlayacağım kablo, bilgisayar, bir de internet o vardır zaten.
Bekle getirtiyorum.
Geçeyim mi ben o zaman?
Sen geç.
Boyundan büyük işlere kalkıyorsun, yapma. Sevabına mafya mı konulur lan?
Hesabına koruduğum kim söyledi?
Milyon dolarmış o uygulamalar. Kaçırsın mı fırsatı? Sen de olsan sen de yapardın.
Nasıl tanıdın beni bu kadar 2 günde ya?
Söylüyorum, babana benziyorsun.
Bak sen.
Ne kadar sürer?
10 dakika falan.
Sen bu işi hallet. Ben demeğini karşılıksız bırakmam.
Emeklerimin karşılığı olarak yakamdan düşmeni istiyorum. Seni polisten korurum. Ama karşılığında özgürlüğümü geri alırım.
Peki. Nasıl istersen.
İyi. Bu sözünü hatırlatırım ama.
Ben verdiğim sözleri unutmam.
İnanır mısın? Ben de. Ama unutma İskender. Biz kalkacağız.
Ama sen düştüğünde seni kimse kaldırmayacak. Hiç kimse. Lanet gibi bir şey bendeki bu hafıza. Her şey hep aklımda.
Abi herif içeride. Her şeyini almışlar zaten. Hesaplarla ilgili bir problem olmayacak ama telefonu almışlar siber suçları incelemeye.
Daha oyalanacaksın mı?
Pardon, kalmışım. <clears throat>
Ne oldu?
Bitti.
Nasıl? Bu kadar çabuk.
Ya şimdi bu programlar biraz ayak altı olmaya başladı. Çok yayıldı, çok kullanılıyor. O yüzden sistemlerin açığını bulmak daha kolaylaştı.
Neymiş bunun açığı? Bulabilir misin?
Yok, uğraşmam değmez de zaten. Ama Allah'ım hayatım beni getirdiği yere bak. Ben de çok daha iyisi var. Sana özel bir ağ kurarım. Kendini, aileni ve yakın adamlarını korursun.
Milyon dolarlar karşılığında tabii.
Bir pazarlığa otururuz tabii. Onca yılımı verdim ben bu işe. Gerçi bugünlerde geride kaldı gibi ama.
Burada en genç doktora öğrencilerimizden biri şifreleme alanında çığır açacak bir teorem ortaya koymayı planlıyor.
Olsun. Sonuçta bana fayda sağlayacak bir şey için kullanacağım bildiklerimi.
İyi madem. Sen bu işi hallet. Sizinle de sonra konuşuruz.
Bir de Karga Bey, vakit kıymetli, çok da bekledik. Sizinle yeni bir iş fırsatı...
Sonra. Önce bu iş, sonra siz.
Sonraymış. Bu ne be? Bunun şovunu mu izlemeye geldik biz buraya? <laughs> İyi günler.
Az iş yapmadı ama babası.
Yürü hadi yürü.
Arayacağım. İskender yanımda.
Marifet sanki. Boşa yemek ne geçti eline? Ne dedim ben sana? Ne dedim?
Yine de kolay iş değildi diyelim hadi.
Duyuyorum yalnız. Ben sana demiştim. Tanımaya başladıkça översin diye. Başladım bak.
Hayran kaldım iyi niyetine. İzliyorum. Ne vicdanmış ya sendeki de.
Nesi varmış?
Yokmuş işte bir şeyi. Demiştim ya sana. Vicdanın parayı reddettiğini hiç görmedim.
Para için mi yapıyorum ben?
Vallahi az önce internasyonel bir mafyayı polisin elinden kurtardın. Başka niye yapar insan bunu? Onlara acıyacak halin yok ya.
Yok. Onlara acıyacak hiç yok. Mahalleye gidiyorsun değil mi? Beni de atarsın.
Şoförün mü var senin?
Hadi hadi hanım bekletmeyeyim. Bazıları yurt dışından diploma satın almayı tercih etmiyor. Benim hanım okumayı tercih ediyor. Gün geliyor işe yarıyor. Ya kuvvet. Ha.
Ulan çekil ezeceğim şimdi ama. İn, in. Ezeceğim şimdi seni, o olacak. Hayrola deli Dumrul? Yol mu kesiyorsun? Haraç mı istiyorsun?
Çok korkmuşsun benden. Hesapların hiçbirine giremiyorum. Bloke olmuş.
<laughs> Seni o kirli işlerden uzak tutayım dedim. Ne yani, bir babanın oğlunu düşünmesi suç mu?
Olur mu? Bir babanın evladını düşünmesi suç olur mu? Çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisin.
<laughs> Eyvallah. Ne oldu? Para musluğu kesilince peşimden mi koşmaya başladın şimdi?
Yok. Ama yaptığın her şeyi unutturup sahnelere geri dönmene de müsaade edecek değilim.
Ama ben seviyorum o ışıltılı hayatı ya.
Işıltılı hayat güzel tabii. Ama bir gün biri çıkar, şalteri öyle bir indirir ki gözünü cezaevi ranzasında açarsın, haberin olmaz. Senin sicilin kabarık. Yaptığın her şeyi herkese unutturabilirsin ama biri çıkar hatırlatır. Mesela ben. Çünkü ben hiçbir şeyi unutmam İskender. Sen de bunu unutma.
Yürü anca gidersin. Baban o yollardan iki defa geçmedi çünkü. Sen mi söndüreceksin lan benim ışıklarımı?
Hey!
Tim, en son sen nerede gördün bu herifi?
Pilibon Otel. Ne oldu ki? Ben buradayım hala.
Geliyorum.
Neredesin sen?
Kafa dinliyorum, kafa. Çünkü bu da bir kafa değil mi?
Tamam o zaman kalk da o kafayı biraz çalıştır. Ha, cümle alem duydu. Bir tek senin haberin yok. Evde durmuyorsun ki.
Ne oldu ya?
Cillop gibi bir iş kuruyorum. Şimdi de çok önemli bir toplantıya giriyorum. O veletle hiç uğraşamam. Ama bir iş çevirecek belli.
Devran mı?
Başka kim olabilir ki? Bir an önce arkamızı temizle Cesur. Sermayeyi bir saate toplarım, hesabına geçerim, ödemeleri yaparsın. Bu sefer tertemiz bir başlangıç yapmam lazım. O velede açık veremem.
Sen bu çocuktan bu kadar korkuyorsun yani ha?
Biraz mesaimiz oldu tabii. Benden bir şeyler öğrenmiştir. Ama ben kimseden korkmam. Bu saatten sonra havada karada ölüm yok bana. Gümbür gümbür geliyoruz. Kimse duramayacak önümüzde.
Vallahi sevgilim her şey tamam da sen şimdi şu hakimi tekrar nasıl bağladın ya? Gerçekten inanamıyorum.
Ben değil, karga bağladı. <laughs> Ne tabii abisini başıboş bırakırsa o şirketi sittin sene toparlayamayacağını biliyor. Adam da bıkmış. Öyle artık insan içine dik başla çıkmak istiyor böyle. <laughs>
Tabii. İmaj yaratmak deyince de sen. <laughs>
Ben. <laughs> Bu akşam reklamlar dönmeye başlayacak. Hem internette, televizyonlarda.
Ha.
Son hız devam, o velede de ihtiyacım yok artık. Ferman bana yeter.
Aa, ama bir o değil. Bak bugün İmre Ceylan'ı babasıyla barıştırma planlarına başlamış bile.
Evet ama o mesele biraz başka. Biz şimdi paranın kıymetini biliyoruz diye bizi kötülüyorlar ya. Asıl kendileri fakirlik edebiyatı yapa yapa çamurun içine batacaklar. O kız da onların arasında heba olacak ya. Farkında değiller, o yüzden Devran bir görsün istiyorum bakalım. Ceylan bizimle büyüyünce 1000 kat daha iyi bir hayatı oluyor mu, olmuyor mu?
Ne yapacağım gözümün nuru? Hayır bilmiyorlar ki ya, bilmiyorlar. Ama dur sen daha, dur. Paranın açacağı kapıları bir görsünler. Ailece beni el üstünde taşımazlarsa şuramdan vursunlar. <laughs> Vay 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 vay. <laughs> Değil mi? Ya filtreyi az mı atmışlar diyorum şuraya.
Aman ya yok boş ver ya. Sonra çok parlıyorsun.
Tabii kendi ışığım yeter. Bak bak burası çok güzel. Bak. <laughs> Evladım. Ya insan babasına bir hayırlı olsun demez mi?
Hayırlısı olsun diyeyim ben senin için. O daha doğru olur.
Amin amin cümlemize. Bak lansmana bekliyorum.
Mutlaka geleceğim.
Mutlaka gel, sensiz olmaz. Velet seni.
Lan boş ver artık şunu ya. Bir düşsün yakandan. Bir de gelip oraya rezalet çıkaracaklar.
Gelsin gelsin. Gelsin ki bu sefer baştan anlasın babasına karşı koyamayacak. Hatta davetiye gönderelim bunlara. Ha?
Ha. Tamam, o iş bende.
Aman sen fırsatı kaçırma.
Ah herhalde. <laughs>
Ben de bir Ferman'ı arayayım. Elim üstünde artık onun yani. Çünkü o benim sermayemin sigortası.
Efendim?
Alo Ferman oğlum, gece gece rahatsız ediyorum seni ama ya senin yarın sabah işten bir izin alman lazım.
Ne oldu hayrola?
İnşaatçı ortaklarla tanışacaksın ya. Yani hesap işleri sende. Ha? Ama bence önce sen kendi hesabına bak. Çık şu memur kafasından artık. Bak bir ayda kazanacağını bir günde kazanacaksın diyorum. Alo. Oğlum. Bak bir aksilik yok değil mi? Birlikteyiz hala değil mi?
Yok yok. Yalnız bir şartım var. Bizimkiler bilmeyecek. Bilhassa Devran.
Tamam tamam. Aramızda.
Teşekkür ederim.
Ya şimdi bir daha oynatalım mı?
Hadi.
Hallettim hallettim. Haklıymışsın. Senin akıllı oğlun bağlamış yatırımcıları. Az daha bugün çakıyorlardı davayı sana.
Ya ben malımı bilmez miyim ya? Hala öğrenemedi babasıyla aşık atamayacağını. <laughs> Değiştir evladım, değiştir. Daha hızlı geç, daha hızlı. Bana bak. Yarın bu iş tamam. Eve uğramıyorsun 2 gündür, sen de lansmanda olacaksın.
Tamam geliriz.
Tamam geliriz değil Cesur. Kesin geleceksin. Saygın, güçlü ve sağlam bir aile imajı vereceğiz bak. Açık vermeye hiç tahammülüm yok. Sen de ona göre davranacaksın. Hadi.